Doğum günün kutlu olsun Mahmut. Yeni yaşın olsun
Aa.
Bir dilek tut Mahmut. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Mahmut. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Hadi üflerken.
Hayatının
Evet, pasta için kızım Ezgi, oğlum Özkan'a çok teşekkür ediyorum.
Üfle.
İnanıyorum Özgem de Meloş'um da burada olaydı. Onlar da aynısını yapardılar. Tüm kızlarıma, tüm damatlarıma teşekkür ediyorum. Dileğimi açık söylüyorum. Huzur ve sağlık istiyorum. Allah çocuklarıma, torunlarıma, kızlarıma, damatlarıma, eşime, bana, tüm sevdiklerime huzur ve sağlık versin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. <laughs> Bir yer bir yer.